Uyuşturucu ile mücadelede ormancı desteği. Ülkemizde son zamanlarda büyük artış gösteren ve birçok gencimizin ölümüne sebep olan uyuşturucu ile mücadele çalışmalarına devam ediliyor. Uyuşturucu ile mücadelede Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü olarak üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz. Orman işletme çalışanlarına uyuşturucu maddelerle mücadele semineri Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü lokalinde verildi. Kütahya İl Uyuşturucu Koordinasyon Kurulu'nun almış olduğu karar gereği Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü'nde görev yapan orman işletme şefleri ve orman muhafaza memurlarına uyuşturucu madde yapımında kullanılan Hint kenevirinin yetiştirilmesiyle ilgili İl Jandarma Komutanlığı tarafından eğitim verildi. Son zamanlarda Hint keneviri ekimlerinde orman içi açıklıkların kullanılmaya başlandığı, bu nedenle ormanlık alanlarda koruma görevi yapan orman işletme şefleri ve orman muhafaza memurlarına bu bitkiyi tanıtmak, arazide görüldüğünde jandarmaya haber verilmesi amacıyla eğitimler yapıldı. Konu başlıklarında bilgiler verildi. Yöneltilen sorular cevaplandı. Seminer slayt destekli sunuldu. Nesillerimizin, toplumumuzun uyuşturucu belasından kurtulması için Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü olarak üzerimize düşen görevi yapabilmek ve gençleri tehdit eden bu tehlikeyle mücadele edebilmek için verilen eğitim oldukça verimli geçmiştir açıklaması yapıldı.